Ya Met zaten öyle değil.
Evet seni.
Ee, Yüreğir'in hangi mahallesiyse artık ziyaret edilecekse o mahalleye gidiyor.
Yok sen olmazsan ben gitmem.
Ben.
Ben oradayım oradayım.
Seko'nun hayatı bedava ha.
Beni kim getirecek gelince?
Alçak.
Ee, diyor ki beni kim götürecek ki bak hele.
Alçak.
Kırmızı kırmızı otobüse bindiririk.
Koltuk arası vermek istemiyor. Yok. Yok yok ben geri geçmem buraya.
Bak.
Koltuk arası vermek istemiyor.
Evden alacaksın eve bırakacaksın ya da iş yerine geri bırakacaksın.
İş yerine bırakacak bana.
Bak.
O zaman kardeş 15 günde bir mangal partilerimiz var.
Allah Allah.
Menderes'te oraya gel.
Oo.
Bir de, bir de rakı, bir rakı festival de varmış dayı.
Tam Serkan abi.
O da var.
İçki var mı içki?
Evet.
İçmek isteyen kendine.
Oğlum kendi oğlum ne anlamamadık ki.
Oğlum hayırdır eti veriyor sana daha ne verek? Gök mü verek bir de amına koyayım? Allah Allah.
Yanında Mehmet olacak.
Yanında meze olacak.
Ha, rakı olacak. Rakısız içmem ben.
Bak hele bu Seko'ya balık tutmayı değil de balık yemeyi kim öğretmiş abi ya?
Aa Hasan abi öğretti.
Ben öğretici babası olarak kim öğretecek?
Kim öğretti bu iş? Orospu çocuğu demin düşürdü ha.
Niye? Kaydın mı?
Evet, canımızı kaybediyor.
Bilerek yapmıştı amına. Oraya macun sıkmıştı.
Muzlu ha muzlu. Ha ha.
Sıkar.
Anası otobana düşmüş. 20 liraya düşüyor.
Kim gördü? Senin anan mı görmüştür o zaman? Yok.
Aa karşılık da veriyor.
Yok yani öyle diyorlar
Nasıl
Sen abi
gibi.
ya? Ne oldu lan?
sen
Karşılık da veriyor valla sevdim bu çocuğu ben.
Allah abi sen sıraya girdin vallahi billahi.
Sevdim bu çocuğu diyor bak.
Ama yok yani öyle şey yayınladı ha.
Süper. Şaş.
Süper.
Yaşar abi öyle ya Yaşar abi yayınladı ha Face'te yayınladı.
Süper veriyor.
Neyi?
Allah belamı versin öyle. Dedi ki geçenlerde senin dedi ananı dedi görmüşler oğlum kerane dedi. Kim görmüş dedi. Senin anan mı görmüş dedi. Ya, ya bizim Yaşar abi yok mu ya Yaşar Sert?
Yaşar kim lan dayı? He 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 he.
Vallahi sevdim ben bunu.
Tamam. Kim?
Asıl karşılık da veriyor ha.
Gördün mü? Sen bittin Allah abi artık.
Sen bittin daha sen lan vurur vurur durur valla sen.
<laughs> sen sıraya girdin. Şu an sen üçüncü kişisin Allah abi. Bir Hasan abi, iki Mehmet, üç sensin artık.
Yok.
Bir de karşılık da veriyor.
<laughs> Seni yazdı abi.
En çok kimin arası çalışıyordu? Bunun arası mı? Mehmet'in arası mı? Üç tane ana var.
Ben, ben görmediğimden ben.
Vallahi biliyor.
Mehmet izinli mi?
Sen...
Yok. Alo balayına gideceğim diye gitti mi gitmedi gitti bilmiyorum.
He?
Araba nerede?
Balayına gideceğim diyor.
Gidecek gidecek daha akşam 7'de.
Sana mı verdi arabayı?
Yok oğlum.
He.
O tatile gitmedi yani.
Evet gidecek bugün çıkacak.
Gidecek gidecek şimdi.
Sen niye gelmedin düğüne?
Allah Allah. Aynı gün ben neredeydim işte siz düğündeydiniz ya.
Ha, ne ne?
Ben de açılıştaydım.
Ne açın işini? Hasan abi.
Allah.
Aynen bunun adı.
Lan bu beni, bu beni adam yerine koymuyor herhalde ha bak hele.
Oğlum çocuğu da.
Sen Seko abi kağıda yazdı.
Abi Me- Meral Akşener geldiğinde bir şeyler dağıttım bir şeyler verdi.
Yok. Öyle dağıtma mağıtma değil zaten. Biz öyle şeye geldi ya. Öyle e, bir iki ziyaret.
Niye esnaflar gezmedi mi?
He?
Gezmedi mi esnaf?
Gezdi de öyle e, kardeş biz AK Parti değiliz ki çalak çırpak dağıtak.
Yok ama tepki çekiyor.
Efendim?
Artık internet düşenlerin bile Ne diyorsun?
He? Ha bitti Hasan abi yeni bitti geldi.
Nerede tepki çekiyorsun sen ATV seyrediyorsun bak.
Ya internette.
Bunların izlediği izlediği televizyonlar hep öyle.
İnternette internet.
Kardeş sen o zaman ATV seyrediyorsun.
Seko! Seko!
Yok ya. Ben
Vallahi billahi.
Bunların izlediği kanallar.
Star, ha, son sonu bende. Yok yok ben haber dinlemem.
Fox TV seyret.
Evet tamam
Başka bir şey
Ha.
şimdi
seyretme.
Hayır hayır haber dinlemem ben. Şey, ben zaten geç haber mi kalıyor ki?
Bu bir tane çiftçiyi yakalamışlar filan ya orada.
TV8'i dinliyorum.
Tamam işte ATV.
He he onların cemaat cemaat kanalları.
Lan ne ATV'si ya? X-Max'te işte ya. Şeyde
Seko bunlar şimdi hangi otobanın neresinde çalışıyorlar baba?
Valla ben de bilmiyorum ki. Orospular durmuyor yerinde.
Ha?
Üç tane orospu durmuyor yerinde.
Ya. Ama dünya nasıl anasıyla muhabbet ediyor gördün mü?
Abi <clears throat> o sözünü tuttun ya helal olsun.
He.
Kimi?
Düğün anasıyla oturdum muhabbet ettim öbür anasıyla oyna kaldırdım oynadı onu.
Karşı. Eyvallah.
Bak amına koydum biri bak.
Hasan abi her, her şeyi hatırlıyor musun?
He niye ne yaptı ki ya? Sana.
10 bardak mı 20 bardak mı ne içtin?
Yok abi ha.
Sefo sen demiyor muydun oğlum Hasan abi hiçbir şey hatırlamıyor diye.
Ben bir şey hatırlamıyorum. Parmak aslan hatırlamıyorum.
Serkan abi 20 şişe içti. Nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsun?
Abi 20 şişe içebilir miyim?
Ercan'a geçeceğim. Oradan İzmir'e geçeceğim.
Serkan abi 20 şişe içebilir miyim? Niye?
Oğlanı spordan getirdim.
10 şişe.
He he.
Salı günü sınava giriyor.
Hadi.
Spor lisesi.
Bir şişe içsem
Nerede bu spor lisesi?
Abi falan
Eskiden FETÖ'nün okulu vardı. Özel okulu.
Burçok.
Burç okulu.
Burçok.
Biliyor musun onu?
He he.
Oraya el koydular ya devlet.
He.
Orayı Adana Spor Lisesi, Şehit Ahmet Mehmet Oruç Lisesi yaptılar.
Tamam.
He.
Mehmet yine heyecanlandı ama.
Ha, Adana Spor'a mı yazdırdın sen onu?
Yok Adana Spor e, öyle değil. Adana Spor değil. Yani gülle atma, disk atma,
Seko kime sövüyorsun lan?
He.
basketbol, yüzme,
Mehmet'im.
Hepsi var.
atletizm hepsi var.
Ne oldu?
Telefon açtı, heyecanlanıyor yine.
Branş yapar. Kerim abi.
Ne diyor?
Bitti bu araba.
Bak hele sen şey sen şey mi oynatmışsın ah bak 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 çöktü diye.
Anayın amıydı, bitti o amına.
Yok öyle bir şey yokmuş ya.
Var ya varmış var. Süper saldırı yapmışlar biliyor musun?
Niye bank bank Yok ama ben arkadaşım varım bankalarda bütün paralarını almış geçirmiş.
Hesabında para var mı Akbank'ta?
Bankalar çalışıyor.
Lan baba 3 gün sonra.